Yok almadım. Arkadaşlar az geri gelin. Mustafa, Mustafa gel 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 gel.
Gel ben arşive koyuyorum. Bana geri gel demeyin.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Size selamlar.
Biz de vedalaştık.
Ülkemizin zor bir döneminde e, görev aldım. Tabii bu da benim için büyük bir onur, Sinop'ta çalışıyor, çalışmış olmak. E, millet iradesinin tesisinde e, Sinopluların da başrolü oynadıklarını, e, demokrasi nöbetlerinde buraları hiçbir zaman yalnız bırakmadıklarını, e, başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere Başbakanımız ve hükümeti, e, milli iradeyi temsil eden kesimlerin iradesine sahip çıktıklarını hep birlikte gördük. Biz e, kısa bir süre burada e, görev alma şansı buldum. E, Sinop'u e, Karadeniz'in çok önemli bir kenti olarak e, ve gelecekte de Karadeniz'in e, turizm geleceğinde çok büyük bir önem e, alacak olan il olarak e, değerlendirmekteyim. Ben e, bu çalışma süremiz içerisinde e, kamu hizmetinin vatandaşa aktarılmasında, vatandaşın sorunlarını da bize aktarma konusunda siz basın mensuplarıyla e, birlikte bir çalışma sergiledik. Ve hepinize ayrı ayrı tek tek teşekkür ediyorum. E, benim yönetim felsefem biraz aslında rutin dışına çıkarak çalışmayı sergilemektir. E, etkin bir yönetim uygulayacağım dedim geldiğim andan itibaren. İki ay içerisinde de hızlı, etkin ve proaktif bir yönetim e, sizlerle sergiledik. E, bundan sonra bunda, bu, bu, bu tarz hizmetler bir bayrak yarışını ifade eder aynı zamanda. E, ben bizden sonra görev yapacak olan e, başta Sayın Valimiz olmak üzere e, onun yanında çalışan tüm arkadaşlarımıza ve bu iki aylık süreç içerisinde bize hiç durmadan destek olan bütün Sinoplulara, ilçelerindeki, köylerindeki muhtarlarımızdan, belediye başkanlarımızdan, kamu görevlisi olan kaymakamlarımız, ilde de il müdürlerimiz ve onların çalışma ekipleri, e, hepsine, işte valilikteki yakın çalışma arkadaşlarıma, e, sizin huzurunuzda bir kez daha teşekkür ediyorum. E, ben Sinop'u unutmayacağım. Bu süreç içerisinde eğer sürçülisan ettiysek e, sizlerin e, önünde e, tüm Çalışma arkadaşlarından, Sinop'tan affoluna diyorum. E, ve Sinopluların haklarını helal etmelerini istiyorum. Ben bundan sonraki süreçte nerede görev alırsam alayım, e, kapım ve gönlüm tüm Sinoplulara açıktır. Milletimizin her bir ferdine açıktır. Başka yerde de görev yaptığımda aynısını söyledim ve bunu samimi olarak da söyledim. Bütün Sinoplulara da e, kapım her daim açık olacak. E, onlar da haklarını helal etsinler. E, gelecek güzel günlerde hem ülkemizin hem de Sinop'un e, görüşmek, buluşmak dileğiyle Allah'a emanet olun. Allah'a ısmarladık.
Sayın Valim, iki ay, iki ay oldu geldiniz ama iki ay içerisinde e, yıllarca kalan valilerimizden daha çok birlikte olduk sizinle. Biz de sizi sevdik. Ancak şu anda gideceğiniz yerle ve görevle ilgili e, kararnamede bir bilgi yok. Onunla ilgili e, bilgi alabilir miyiz? Bundan sonraki e, sizi nerede bulacağız? Hangi görevlere göre onu merak ediyorum.
E, çok teşekkür ediyorum. Yani bir kere bir güzel düşünceyi e, bana e, hem sorarak hem de söyleyerek, yönlendirerek sergiliyorsunuz. E, bundan sonraki görevimiz konusunu ben şu an Merkez Valiliğinde e, görevliyim biliyorsunuz. Kadrom oradaydı. Buraya gelirken de, burada görev yapıyorken de öyleydi. Ama bundan sonraki süreci artık e, hep birlikte bizler de göreceğiz. Size ben şimdiden bir şey deme şansım yok. Bize devlet büyüklerimiz nerede görev verirse oralarda çalışıyoruz.
Peki ben çok teşekkür ediyorum. Size güle güle diyorum.
Çok sağ olun.
Size
Çok teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar siz de bize epeyce bir hizmet sundunuz telefonlarınızda. Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz yeniden arkadaşlar. Peki. Allah'a emanet olun. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hadi hoşça kalın. Ailenize, çocuklarınıza
w w w nokta vitrinhaber nokta com Sinop'un haber vitrini.